Devletin rolü çağdaş devletlerde hakemliktir. Arada durur. Ama imtiyazlı ve güçlü olan sınıfın yanında durmaz. Zayıf olanı mümkün olduğu koruyan, kollayan bir hakemlik rolü vardır. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden kurumlardaki bürokratlar, teknokratlar son yıllarda sürekli imtiyazlı bir sınıf yaratıp sermayenin yanında durmayı tercih ediyorlar. İşte en son olarak ses sistemine zorla müdahale edip zaten Türkiye'de sesi kısılmış olan işçilerin, emekçilerin, emeklilerin basın açıklaması yaparken bile sesini kısmayı tercih ediyorlar. Sizden ricamız basın metni bitinceye kadar aralarda sloganlarla eşlik edin ama sesin duyulmasını engellemeyecek bir düzen oluşturmanızı rica ediyoruz.